Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mevsimlik her türlü bayan örgüsünde kullanabileceğiniz bir örnek hazırladım. İster yelek, ister hırka, ister bluz, isterseniz de etol şal gibi birçok örgüde kullanabilirsiniz. Modelimiz 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde 3 ilmeğin katlarını bu şekilde üçerli olarak ayarlıyoruz. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Bakın 3, 6, 9, 12, 15, 17 ilmek. İki tane de kenar ilmeği ilave ettim. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve örgümün arka tarafındayım. İlk sırayı örgümün arka tarafında ters olarak başlıyorum. Angora iplere de çok çok yakışan bir model. Merseriz iplerle de çalışabilirsiniz. İlk sırayı arka yüzde ters olarak ördüm. Ön yüzdeyim, ikinci sıradayım. Bu defa ilmeklerimi bir sıra düz örüyorum. Bu şekilde iki sırayı tamamlıyorum. Ve örgümün arka tarafına tekrar geri geçiyorum. Şu anda örgümün arkasındayım ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçtaki ilk 3 ilmeğimi düz örerek topladım. Daha sonra bir tane ilmek doladım. Ve tekrar 3 ilmeği birlikte düz örerek topladım. Bir tane ilmek doladım. 3 ilmeğimi düz örerek topladım. Öncesinde 3 ilmeği birlikte düz örerek topluyoruz. Sonrasında bir tane ilmek artırıyoruz. En son kenar ilmeğini ters ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin 4. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane ilmek artırdım. Devamındaki iki ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmek artırdım.
2 ilmeğimi düz ördüm. Burada bakın ilmekleri toplayarak oluşturduğumuz bu tek ilmeğe gelince öncesinde bir ilmek artırıyoruz. Daha sonra 2 ilmek düz örüyoruz. Bakın öncesinde bir ilmek artırdım. Sonra 2 ilmek düz ördüm. İlmeğimi artırdıktan sonra bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Şimdi ilk başlangıçtaki yaptığım işlemlere burada geri dönüyorum. İlmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Çok kolay bir örnek, sizi hiç zorlamayacaktır. İnce iplerle de oldukça zarif ve dantel görünümünde bir örgü modeli ortaya çıkıyor. Bu sırayı hızlıca ters örerek tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Bu defa ilmeklerimi ön yüzde düz olarak örüyorum. Modelimiz her defasında örgümüzün arka tarafında kurulmakta. Tekrar arka yüze geçtiğim zaman kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki 3 ilmeğimi düz örerek topladım. Devamında bir ilmek artırdım. Önce 3 ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Devamında bir ilmek artırıyorum. Dediğim gibi öncesinde 3 ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Devamında bir ilmek artırıyorum. En son kenar ilmeğimi ters ördüm. Örgümün ön yüzündeyim, son sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ilk ilmeğimi düz örüyorum. Sonra bir ilmek dolayarak artırıyorum. Devamındaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz örüyorum.
Arka tarafta eksilen ilmek sayısını ön yüzde bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Sizler için küçük bir parçada 3,5 numaralı şiş ile örneğimi çalıştım. Örneğimin ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Her kalınlıkta ip ile çalışmaya uygun bir örnektir. Kalın şişler kullanarak file örgü görünümü elde edebilirsiniz. Yazlık bluz, hırka, yelek gibi birçok örgüde kullanabilirsiniz. Boyunluk, etol şal, şapka gibi daha birçok örgüye uygun olacaktır. Burası örgümün arka tarafının görünümü. Sizi zorlamayacak oldukça kolay bir örnek. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.